I never made it, but I know what it takes.
Dil seviyenizi ölçtükten sonra size bir seviye belirliyorlar.
I'm motivated by a mix of emotion.
Çünkü size bir ücreti veriyorsunuz. O da yüz kırk yüz elli lira kadar.
Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully.
Normalde bin lira göre avantajlı konumda oluyor. İngilizcesiniz veya önce alabilirsiniz. üç ay sizin yüzde on, yüzde on bir kadar vergi de ödüyorsunuz Amerika aldınız.
Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
Bunu Türk parasıyla çarptığınız için bir saatlik kazancınızın beşte biri gibi bir şey oluyor. Yani bildiğiniz gibi bu olabildiğince bu videoyu izleyen arkadaşlarıma Work and Travel.
Life, have I seen the sky light up like this?
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Work and Travel programı hakkında kısa bir bilgilendirme videosu yapacağım. Ondan sonra daha da başka nasıl geldim, nasıl gittim gibi şeyleri de yapacağım. Ama öncelikle genel bir bilgilendirme videosu çekiyorum şu an. Öncelikle Work and Travel nedir? Yani basit çeviriyle baktığınız zaman çalış ve gez. Yani ülkemizdeki acentelere başvuru yapıp buradaki işlere başvurup buradaki işlerde yaklaşık iki buçuk üç ay çalışıp yasal olarak bir ay gezme hakkına sahip olduğumuz bir program. Programa katılabilmek için üniversite öğrencisi olmak gerekiyor arkadaşlar. on sekiz yirmi sekiz yaş arası olmak gerekiyor ve en az iki genel akademik not ortalamasına sahip olmak gerekiyor. Bunlar programın genel şartları. Öncelikle bir acente seçmeniz gerekiyor programı yapmanız için. Acente tercihi herkesin kendi tercihi. Buradan birine yönlendirmem yanlış olur, birini kötülemem yanlış olur. Size yanlış bilgi vermeyeyim o konu hakkında. Acente seçimini yaptıktan sonra, eee, sizden kayıt ücreti alıyorlar. Bu sene için dört yüz dolardı kayıt ücreti. Kayıt ücretini verdikten sonra sizin dil seviyenizi ölçüyorlar öncelikle. Dil seviyenizi ölçtükten sonra size bir seviye belirliyorlar. Çünkü size ona göre işler yollamaları gerekiyor. Ondan sonra size sözleşmeler geliyor. Sözleşmeleri imzalıyorsunuz, yolluyorsunuz işte. Sözleşmeleri yolladıktan sonra pasaportunuzu çıkartıyorsunuz. Pasaport öğrenci için çıkartmak çok ucuz. Çünkü sadece bir ücreti veriyorsunuz. O da yüz kırk yüz elli lira kadar. Normalde bin liraya çıkarttığınız pasaport size yüz kırk liraya geliyor. Pasaportunuzu çıkartıyorsunuz, fotoğraf falan çektiriyorsunuz, biyometrik, vesikalık falan, bunlar program için lazım olduğu için. Bunları tamamladıktan sonra size işler gelmeye başlıyor. Amerika'da yapılabilecek işler. Mesela oda temizliği, housekeeping dediğimiz, can kurtaranlık veya kaydırak görevlisi gibi. Eğlence parklarında çalışabiliyorsunuz, marketlerde çalışabiliyorsunuz. Ondan sonra bu benzeri türevlerinde işler geliyor size. Mesela masa silebilirsiniz. Çok iyi derecede İngilizceniz varsa garsonluk gelebilir. Bahşişi iyi kazanabilirsiniz. Tamamıyla İngilizce seviyenize göre gelen işler. Genelde çoğu insanın yaptığı iş oda temizliği, can kurtaranlık, marketler, böyle işler.
İş seçimini yaptıktan sonra e, Skype'da işverenle görüşme yapıyorsunuz. İşte hani size orada bir iş görüşmesine sokuyor. İşte tarihleri konuşuyorsunuz, tecrübenizi falan. Eğer olumlu geçerse Skype görüşmesi, o iş sizin sisteminize düşüyor ve o iş sizin işiniz oluyor artık. İş kısmını halletmiş oluyorsunuz. Ondan sonraki aşama vize alma aşaması oluyor. Yani Amerika vizesi, J bir vizesi. Normalde J bir vizesini bilgisi olanlar bilir, alması zor. Ama öğrenci olarak gittiğiniz için ve bir program dahilinde gittiğiniz için hani daha da kolay oluyor. Şöyle işte dediğim gibi ilk baştaki üç şartı sağlayanlar zaten diğerlerine göre avantajlı konumda oluyor. İngilizce seviyeniz de önemli tabii ki. İş seçiminizi yapıyorsunuz. İş seçiminizi yaptıktan sonra e, mesela iki bin yirmi yılında başladınız. iki bin yirmi bir yılının Şubat, Mart gibi vize konsoloslukla açılıyor. Size bir tarih alınıyor. Alınan tarihte o saatte konsolosluğa gidiyorsunuz. Size gerekli evrakları acenteniz sağlıyor. Gitmeden önce onları almanız gerekiyor. Oradaki görevliye veriyorsunuz. O bakıyor. Belki size soru sorabiliyor işte neden Amerika'ya gidiyorsun gibi, hani amacın ne gibi. Açıkçası bana soru sormadılar. Baktılar, onaylandı ve ben çıktım. Yani vizenizi aldıktan sonra isterseniz vizenizi aldıktan sonra alabilirsiniz veya önce alabilirsiniz. Uçak bileti olayı var. Eğer hani vizenizi almadan önce alırsanız tabii ki daha ucuza gelir. Öyle de bir ihtimal var. Ondan sonra vizenizi de aldıktan sonra iş gitmeye kalıyor. Artık hazırlığınızı yapıyorsunuz, işte harçlığınızı ayırıyorsunuz. yedi yüz sekiz yüz dolar falan öneriyorlar Amerika'ya gelmeden önce yanınızda bulunması gereken. Çünkü burada bizim ülkemizdeki gibi değil. Hani aylık maaş değil, on beş günde bir maaş alınıyor. Aldığınız maaştan, ee, hani o maaşa paycheck diyorlar. O paycheck'ten sizin yüzde on, yüzde on bir kadar vergi de ödüyorsunuz Amerika'ya. Onları sonra geri alabiliyorsunuz tabii. Ama burada resmi olarak çalıştığınız için yüzde on, yüzde on bir gibi bir vergi ödüyorsunuz. Ondan sonra burada ben geleli bir hafta falan oldu. Hani çalıştığınız paraya göre alım gücünüz iyi. Hani mesela iki dolar bir su aldınız. Hani bu kırklı bir su aldınız. Bunu Türk parasıyla çarptığınız zaman on üç lira falan olabilir. Ama burada saatte on dolar kazandığınız için bir saatlik kazancınızın beşte biri gibi bir şey oluyor. Yani hani alım gücünüz iyi oluyor.
Ondan başka size diyebileceğim, bildiğiniz gibi bu sene bir pandemi süreci vardı. Bizim işimiz sancılı oldu tabii. Hani salgın varken geldik. Onlar ayrı hikayeler. Ama ilk videomda işte size böyle Work and Travel nedir, nasıl başvurulur falan onu anlattım. Daha devamını da çekeceğim, uçaktan görüntülerimi, etrafı çekeceğim size. Hani size olabildiğince bu videoyu izleyen arkadaşlarıma, Work and Travel yapmak isteyen kişilere amacım tamamıyla yardımcı olmak. Bir kar amacı değil, tamamıyla marjinal bir fayda sağlayabilmek sizlere. İlk videom böyle olsun, genel bir bilgi olsun. Umarım buradan bir bilgi edinebilir insanlar, insanlara yardımcı olabilirim. Bunu izlediğimde diğer videolarımı da izlerler. Amerika nasıl, nasıl oluyor, nasıl olur izleyebilirler. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese bay bay.